Kıymetli izleyicilerimiz, bir Arapça gazete basın okuma dersimize daha hoş geldiniz. Derslerimize devam ediyoruz. Bugün yine güncel bir konuyla karşınızdayız. El Cezire Net'ten Katar kaynaklı internet haber sitesinden haberlerimizi okuyoruz. Bugünkü konu yine ülkemizle alakalı, seçmeye çalışıyoruz varsa. Türkiye ile alakalı Birleşik Arap Emirlikleri kaynaklı <clears throat> bir casusluk suçlamasıyla yakalanan, yakalanan bir kişinin haberi var. Bu haberimizi okuyacağız. Haberimize geçmeden önce şu duyuruları yapmak istiyoruz bizleri takip eden öğrencilerimize. Arapça dil bilgisi dersleri yapıyoruz öğrencilerimizle. Detaylı dil bilgisi bilgilerini bu dersimizde öğreniyoruz. Diğer bir dersimiz ise Kur'an-ı Kerim'i anlamak isteyen ve o Kur'an-ı Kerim'i anlarken de öğrendiğimiz dil kurallarını, dil bilgisi kurallarını uygulamak imkanı isteyen öğrencilerimize Safvetü Tefasir okuma dersleri yapıyoruz, tefsir dersleri yapıyoruz. İlgili izleyicilerimize, öğrencilerimize bunu duyurduktan sonra dersimize geçeceğiz. Bununla ilgili detayları, bu duyurularımızla ilgili detayları da bu videomuzun da bütün videolarımızın alt kısmında, açıklama kısmında kanalımızla alakalı yapmış olduğumuz programları detaylı bir şekilde orada yazdık. Linkleriyle beraber bulunmakta. İlgili öğrencilerimize duyurmuş olalım. Şimdi okumaya geçiyoruz. Türkiye. Haberi yapan Katar olduğu için hangi ülke ise onunla ilgili bilgi veriyor. Türkiye'den bir haber olduğunu ifade ediyor burada. <clears throat> Tefasilu cedide. Tefasil kelimesi tafsilun kelimesinin çoğulu. Cemi kesreti. Detaylar demek. Cedide yeni. Tefasilunun sıfatı. Sıfat mevsuf burada. Kullu cem'in müennesun kaidesi gereğince bu cemi bir kelime olduğu için sıfatı müfret müennes şeklinde gelebiliyor. Cedidetun müfret ama bu çoğul. Çoğul kelimeler genellikle cem müzekker salim hariç müfret müennes hükmünde olduğu için lafzen cedide şeklinde müfret müennes ile beraber sıfatlanabiliyor. Tefasilu cedide. <clears throat> Yeni detaylar. Hangi hususta?
Fi kadiyyeti tecessüs. Casusluk davası hususunda yeni detaylar. Kim için yapılan casusluk? Lisalihil İmarat. İmarat Birleşik Arap Emirlikleri demek. İmarat, el İmarat Birleşik Arap Emirlikleri'nin kısa ismi. Lisalih menfaat. Birleşik Arap Emirlikleri devleti adına menfaatine, menfaati için yapılan casusluk davasında yeni detaylar. Daha önce haberler yapılmış ama bu haberde casusluk yapanla alakalı bazı detaylar verilecek. <clears throat> Neşarat yayınladı. Kim? Vesailul i'lami, duyuru araçları. Duyuru araçları, yani tam Türkçesiyle medya. Medya açıkladı. Öyle medya ki et Türkiye. Türk medyası. Vesailul i'lami et Türkiye. Et Türkiyetu. Türk medya araçları yayınladı. Neyi? Tefasile cedide, <clears throat> yeni detaylar. Neyle alakalı? Bişe'nir raculi, adamla alakalı. Casusluk yapan adamla alakalı yeni detaylar açıkladı. Ellezi, öyle adam ki elkat attı. Kim? Ne? Ecihizetul muhaberati. Ecihize cihazun kelimesinin çoğulu, cemisi. Cihazun, cihazani, ecihizetun şeklinde çoğulu gelir. El muhaberat, istihbarat, gizli haber alma araçları. Ecihizetül muhaberat, istihbarat araçları. Et-Türkiyetu, Türk istihbarat araçları attı. Neyi attı? El kabda aleyhi. Onun üzerine tutuklamayı attı. Evet, Türkçe biraz Türkçe'ye bu şekilde çevirmek olmadı gördüğünüz gibi. Bunu biz şöyle bir kalıp olarak kullanılıyor bu. El-kat ve el-kabda. El-kat, el-kabda aleyhi. Bunun tam Türkçesi tutukladı. El-kat, el-kabda kelimesi ikisi beraber ilqaul kabdi, tutuklamak manasına geliyor kıymetli izleyiciler. Buna böyle mana vereceğiz. <clears throat> Evet. Türkiye'nin istihbarat araçları, istihbarat birimleri kendisini tutuklamıştı. Öyle adam ki kendisini tutuklamıştı. Ne zamanda? Fil avinetil fil avinetil ahireti, son zamanlarda. Avine dönem, zaman manası var. Son zamanlarda yakalanmıştı. Neyle? Bir töhmeti tecessüsü, casusluk yapmak suçlamasıyla. Kim, kim hususunda casusluk yapıyor? Ala muaridine, muhalifler. Birleşik Arap Emirlikleri'ne muhalif iş yapanlar ve suhufiyyine Arap ve Arap gazeteciler. Nerede olan? Fi Türkiye, Türkiye'deki muhalifler ve Arap gazeteciler hakkında casusluk yapmak suçlamasıyla tutuklanmıştı. Kim için bunlar casusluk yapıyor bu yakalanan kişi? Lisalihil İmarat, <clears throat> Birleşik Arap Emirlikleri'nin menfaatine. Ve vefkan lima ve vefkan muvafık olarak, uygun olarak lima neşera ya da lima nuşira yayınlanan haberlere uygun olarak, daha önce yapılan haberlere uygun olarak emsin dün es-sülesâe salı günü yapılan haberlere uygun olarak şunlar ortaya çıktı. Fe innel mevkufe tutuklanan kişi yudda'a iddia ediliyor. O kim olduğu iddia ediliyor. Ahmed el Ustul, Ahmet Ustul adında bir kişi olduğu iddia ediliyor. Ve huve o Ahmet Ustul Filistiniyun Filistinlidir. Min kıta'i Gazze, Gazze bölgesinden Filistinlidir. Gazze'den, Filistin'in Gazze şehrindendir. Yebluğu yaşı varıyor. Hamse, hamseten ve erba'ine amen kırk beş yaşların dolaylarında ve yahmilu taşıyor o kişi Ahmet Ustul vesaika seferin pasaport, vesaik güvenlik, belge manasında vesika Sefer belgesi yani pasaport. Ürdüniye, Ürdün pasaportu taşıyormuş. Bu detaylar ortaya çıktı. Ve kâlet dedi. Müessisetul izaati ve televizyon. <clears throat> Müessise kurum. El iza'a radyo ve televizyon televizyon. Birleştirelim bunları, isim tamlaması. Radyo ve televizyon kurumu, müessise kurum. El Vataniye yerli radyo ve televizyon kurumu. Hangisidir? Nedir o da? T R T, T R T. Özür diliyoruz. Evet. Ve televizyon el Vataniye T R T. Arapça söyle, söylenişi bu. Biraz da İngilizceye benzetiyorlar. T R T şeklinde. T R T. Yani T R T şöyle dedi. İnnel ustule, muhakkak ki Ahmet Ustul yukimu ikamet ediyor. Bu ortaya çıktı. Fi Türkiye, Türkiye'de. Ne zamandan beri? Mündü seb'i senevat. Yedi yıldan beridir. Evet kıymetli izleyicilerimiz, burada temyiz konusu var. Senevat kelimesi temyiz. Müennes olduğu için bu mümeyyez olan rakamı da müzekker okuyoruz. Eğer bu müennes olsaydı, bu müzekker olsaydı rakamı müzek, müennes okuyoruz. Ama temyiz müennes olunca rakamı müzekker okuyoruz. Münzü seb'i senevat, yedi yıldan beri. <clears throat> Ve inne sulutat ve inne sulutati, kıymetli izleyicilerimiz, şu anda öğrencilik yaptığımız için, sınavlara hazırlık yaptığımız için özellikle harekeleri de veriyorum. Son harekeler Araplar arasında okunmaz ve inne sulutat tettehimuh bitteselsül diye okunur. Son şeyler okunmaz günlük Arapçada. Ama biz şu anda öğrenme aşamasında olduğumuz için, sınavlarda da ihtiyacımız olacağı için bazen harekeleme isteniyor bizden sınavlarda. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğu sınavlarda, YÖKDİL'de, Y D S'de harekeler bizlere lazım olabiliyor. Bu hususta da hata yapmayalım diye siz öğrencilerimiz için özel olarak okuyoruz. Ne olduğunu bildikten sonra eğer kendi kendinize okuyorsanız vermek zorunda değilsiniz. Ama inne sulutati şeklinde okunacağını bilmemiz gerekir bunun. Çünkü cem-i müennes salimin nasb hali burada esreyle olacaktır. Bunu bildikten sonra kendi kendinize okurken vermek zorunda değilsiniz. Ama biz şu anda bir ders içerisinde olduğumuz için bu hareketleri tamamen okuyoruz. Ve inne sulutati Türk makamlar, makamlar, yönetim makamları burada adliye oluyor. Tettehimuhu <clears throat> onu suçluyor. Neyle? Bir teselsülü peşine düştüğünün, peşine düştüğünü düşmekle suçluyor Ahmet Üstül'ü. Nerenin peşine düşüyor? İlâ ahadi merakizil merakizil ebhati. Araştırma merkezlerinden birine, birinin peşine düşmekle suçlanıyor. Yani onu takip etmekle. Elleti öyle araştırma merkezi ki tudiru idade idare ediyor. Ha o merkezi kim? Cemaatul İhvan el Müslimin. İhvan-ı Müslimin grubunun, cemaatinin yönettiği bir merkezi takip etmekte suçlanıyor. Bida'ven bida'va ennehu suhufiyyun muaridun. Bida'va iddia, bu muzaf, ennehu da cümlesiyle beraber muzafun ileyh. Ennehu muhakkak ki o suhufiyyun muaridun. Muaris, muhalif bir gazeteci olması sebebiyle, iddiasıyla bu merkezi takip ediyor. Orada bir muhalif gazeteci olduğu iddiasıyla orayı takip ediyor. Kim için takip ediyor? Lil İmarati, Birleşik Arap Emirlikleri Devleti adına. Ve edafet ve ilave etti Türk medyası T R T. Ennehu muhakkak ki o Ahmet Ustul muhtemmun suçlanıyor. Eydan aynı şekilde bir irsali malumatin bir takım bilgileri göndermekle. Nereye? İlel imarati Birleşik Arap Emirlikleri'ne.
Neyle alakalı malumatlar? Bişe'ni alakati Türkiye, Türkiye'nin ilişkileriyle alakalı, ilişkilerinin durumuyla alakalı malumatları. Malumatun bişe'ni. Bir harfi ceri burada mütealliki malumatun bişe'ni alakati Türkiye. Türkiye'nin kimle olan alakaları, ilişkileri? Bidüvelil alemi, dünya devletleriyle olan ilişkileri. Ve la siyyema, özellikle eddüvelil İslamiyeti, Türkiye'nin İslam devletleriyle olan alakalarını, ilişkilerini, ilişkileriyle alakalı bilgileri Birleşik Arap Emirlikleri'ne göndermekle suçlanıyor. Daha neyle suçlanıyor? Ve tezvidi, yani bi irsali tezvidi müdirihi ve bilgi depoladığı fi düben, Düba'daki idarecilerine bilgileri tedarik etmekle, tezvid tedarik etmekle suçlanıyor. Neyi tedarik etme? Bir tefasile, bir takım detaylara. Öyle detaylar ki tahussu mahsus oluyor. Es-siyasati ed-dahiliyete, iç siyasette alakalı bilgilerin detaylarını tedarik etmekle, vel hariciyete ve dış siyasette alakalı li Türkiye'ye, Türkiye'ye ait detayları idarecilerine gönderdiği, tedarik ettiği suçlamasıyla yargılanıyor. Kema şunun gibi ki yu'tekadu inanılıyor. Ennehu muhakkak ki o Ahmet Ustul e'adde hazırladı. Tekarira şahsiyeten şahsi raporlar hazırladı. An muvatınine Arap, Arap vatandaşları hakkında mukimine ve ikamet eden Arap vatandaşlar fi Türkiye, Türkiye'deki Türkiye'de mukim olan, oturan Arap vatandaşları hakkında da raporlar hazırladı. Mukabile ecrin şehriyin, bu işleri de ecr, ücret, şehriyyun, şehriyin aylık, aylık ücret karşılığında yaptığı ortaya çıktı bu casusluğu.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, haberle alakalı fotoğraflarda burada casusluğu yapan kişi bu. Cezire Net, Katar kaynaklı Cezire Net haber kanalı bu haberi yayınlıyor. Ülkemizde yaşanan gelişmeyi. Kıymetli izleyicilerimiz, bu dersimiz, bu videomuz buraya kadar. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki güncel Arapça gazete basın okuma dersine kadar hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.